Merhaba arkadaşlar. Ee, Ben Deniz Fidan. Bugün size Blender'da önemli gördüğüm, yani Blender'da bütün aslında animasyon veya simülasyon programlarında önemli olduğunu düşündüğüm, fark ettiğim bir şey anlatacağım. Umarım yararlı olur. Ee, şimdi böyle küp falan aldım elime. İşte küple uğraşıyorum. Küpü belli mesafelerden bırakıyorum. Açısını falan ayarlıyorum. Eğer ki diyorsanız ki ya ben abi hani açılarını ayarlıyorum, animasyonum yine de düzgün olmuyor diyorsanız çok büyük bir ihtimalle bu göstereceğim şeyden, yani gerçekçi, tam anlamıyla gerçekçi olmuyor diyorsanız muhtemelen bu göstereceğim şeyden. Şimdi e, böyle küple oynuyorum. İşte bu küpe bir rigid body fiziği atadım. Alttaki cisme de rigid body. Yani bu ne demek? İkisi de şu anda katı cisim. Ve bıraktığım zaman bu küp düşüyor. Gördüğünüz gibi evet, güzel bir animasyon. Yani fizik kuralları nasılsa o şekilde oynuyor, değil mi? Bunda bir sorun yok. İşte neyi ayarlayabiliyorsunuz buradan? Küpün işte ne kadar zıplayacağını, e, küple bu cisim arasında ne kadar bir sürtünme olacağını. Aynı şekilde bu cismin de aynı ayarları var. Fakat alttaki cisim tabii ki pasif durumda olduğu için, yani hareket etmediği için onun hareketle alakalı ayarları gözükmüyor. Ama küpe tıkladığımda hareketle ayar, alakalı ayarlar gözüküyor. Ne bu hareketle alakalı ayarlar? Damping Translation ve Rotation dediğimiz iki ayar. Şimdi e, bu rotation ne arkadaşlar? Bu rotation'ı eğer bir yaparsanız bu e, ne diyor bakın üzerine de gel. Bakın çok yavaş düşüyor şu an küp, fark ettiniz mi? Yani o açıyla alakalı şeylerde ne diyor? Açısal diyor hızı, hızını diyor zamanla kaybetmesi. Şimdi ben bunu bir yaptığım zaman bu damping translation farklı bir şey. Açısal hızını kaybetmesini bir yaptığım zaman rotation'ı tabii ki küp çok yavaş bir şekilde düşecek. Çünkü açısal olarak şey yapıyor. Buradaki ama şu an asıl anlatmak istediğim nokta şu. Bu translation olayı şundan gösterdim. Ben işte bunu kurcalıyordum. Küpümü dedim ki ya dedim tam bir e, şey yapayım. Herkes denemiştir bunu. Belki benim gibi manyaklar denemiştir sadece. Küpümün tam ayarlarından abi dedim bu küpü dedim başa alalım şu küpü. Tam olarak rotasyonunu sıfır, kırk beş ve sıfır yapayım. Yani küp tam olarak kırk beş, şur-, şuradan baktığımızda kırk beş derecede dursun değil mi? Şimdi burada e, baktığımızda hatta y'sini de şöyle konumunu da ayarlıyorum küpün tam sıfıra. Şu an bu ağırlık merkezi tam ortasında küpün. Küpün bütün boyutları eşit. Tam bir küp yani. İdeal bir küp. Sadece bilgisayar ortamında yaratabileceğimiz bir küp. Biraz da yukarı kaldıralım. üç, üç diyelim mesela. Ya üç şey dört diyelim mesela. Hı. Şimdi bu küpü bıraktığım zaman normalde hiç bir sürtünme yok, bir şey yok ortamda, hava yok. Bıraktığım zaman böyle sekip sekip durmasını beklerim. Yıkılmasını beklemem değil mi? Bu şekilde aynı böyle durmasını beklerim. Şimdi tabii benim küpüm e, başlarda bu şekilde durmuyordu. Niye durmuyordu? Sizin de durmayabilir. Şu rotation bir değildi. Bu bir olduğu zaman herhangi bir şekilde kendisine ekstradan açısal momentum, açısal e, hız katmıyor. Ama mesela bunu düşürdüm şimdi bak. Gördün mü? Bak şimdi duracak ve belli bir mesela hızlı bir şekilde devrildi böyle saçma bir şekilde. Normalde gerçek olamayacak şekilde böyle seken küp böyle şık diye kaymaz yani değil mi?
Bu şekilde devrildi mesela en sonu sekme aşamasında. Bunu iyice kısarsanız daha da bir rotasyona böyle gelip gaza gelecek. Gördünüz mü? Daha da zıplatıyor. Bunu çok açarsanız ve bire yakın tutarsanız da gelecek ve sanki gerçekten de tam şu ortadan bakalım. Yavaş yavaş düşecek. Sanki gerçekten de şeyden dolayı düşüyormuş gibi. Adını söyleyeyim. Yer çekiminden dolayı düşüyormuş gibi düşecek. Bunu tam bire getirseniz inanılmaz ideal koşullar gerçekleşmiş olacak ve küp ne olursa olsun sekecek sekecek. Sonsuza kadar da sekse. Şu an sonsuza kadar sekmemesinin sebebi bouncingness'ı sıfır nokta beş yaptım. Yani bir sekmekten sonra duruyor. Burada bakın tam olarak e, şey noktasında, merkez noktasında kalacak. Ne sağa ne sola hiçbir şekilde, başa döndü animasyon. Hiçbir şekilde ne sağa ne sola e, süre ne kadar ileri veya geri giderse gitsin değil mi, sekmeyecek. Fakat ben burada oynarken dedim ki ya dur bakayım şu küpü biraz da daha dedim yukarı kaldırayım. Biraz daha yukarı kaldırdıktan sonra dedim küpümü serbest bırakayım. Yeniden animasyon bırakayım. Bakayım sağa sola oynayacak mı? Yani şeyi deniyorum burada ben. Bu rotation'ın ne işe yaradığını deniyorum. Sonra çok ilginç bir şey keşfettim. İşte onu anlatacağım size. Ee, şimdi evet dedim. Aa gerçekten de hiçbir şekilde oynamıyor falan derken sonra şöyle bir döndürdüm abi küpü. Aha ne olmuş ya? Normalde bak ilk düştüğünde geriye doğru alalım animasyonumuzu. Tam gördüğünüz gibi şu iki çizgi, şu mouse'la gösterdiğim iki çizgi arasından düşüyor değil mi? Normal olması gerektiği gibi. Sonra garip bir şekilde küp sektikten sonra, ilk sektikten sonra özellikle sağa doğru yalpalamaya başlıyor. Sağa doğru kayıyor. Abi niye kaysın? Normalde bu küp tam ortadan düşüyor. Tam ağırlık merkeze düşüyor. Yerdeki e, plane yani taban da düz. E bu küpün hiçbir şekilde öne doğru böyle sağa doğru sekmemesi lazım değil mi? Ama animasyona göre sekiyor. Küp tam ortaya düşmüyor. Sağa doğru gidiyor. Sonra bunun sebebinin ne olabileceğini düşündüm ve şöyle bir şey buldum arkadaşlar. Şimdi sonuç olarak bilgisayar e, bunu hesaplama ile yapıyor değil mi? Yani buradaki önemli olan şey kare hızı. Ama kare hızından daha önemli şey ne alaka kare hızı diyeceksiniz. Her bir kare için bu kare için hesaplamalar yapıyor. Sonraki bir sonraki kare için hesaplama yapıyor. Bir sonraki kare için, bir sonraki kare, bir sonraki kare derken peki bu karelerde kaç tane hesaplama yapıyor? O da arkadaşlar buradan ayarlardan sahne ayarlarının içinde Rigid Body World yazıyor ya. Bakın burada subste-, substeps per frame bir de solver iteration diye iki tane ayar var. Şimdi bunlar ne? Substeps per frame dediği, per frame dediği her bir karede ne kadar fazla hesaplama yapacağıyla alakalı. Fakat benim gördüğüm kadarıyla bu substeps per frame biraz daha böyle görselle alakalı bir şey. Solver iteration dediği de zaten açıklamasına geldiğiniz zaman ne yazıyor? Number of constraint solver iterations made per simulation steps. Yani diyor ki her diyor simülasyon adımında diyor constraint yani cisimler arasındaki ilişkilerin iterasyonunu hesap, ne kaç tane, ne kadar iterasyon yapacağım, ne kadar detaya gireceğim bunu soruyor. Şimdi Şimdi bu substeps per frame'e geleceğim. Şimdi o dediğim gibi o daha görselle bir şey. Ben tam şu an şu açıya almak istiyorum. Daha rahat anlayabilelim diye. Tam yandan bakıyoruz şu an. Bu solver iterasyonu bir yaparsam ve animasyonu başlatırsam hop geldi, gördün mü? Bak cisim çok fazla gitti. Niye? Çok fazla bir hesaplama yapmıyor. Buralara düştüğünde muhtemelen işte şu tarafını veya işte şu tarafını daha önce değdiğini düşünüyor. Çok fazla hesaplama yapmıyor ve e, cisim böyle sağa doğru yalpalamaya başlıyor. Şimdi bir değil de yüz yapalım. Bakalım ne olacak. Cismimiz sekiyor. Sekiyor. Sekiyor ve sekiyor. Bunu kaç kere sektirirsen sektir artık. Şimdi çünkü e, bu cismi bu arada niye aşağı mesafeden indirirken düzgün hesapladı, yukarı mesafeden indirirken düzgün hesapladı? Çünkü hızı artmıştı. Hızı arttığı için e, bu, bu cisimle yer arasındaki hesaplamanın daha yüksek olması gerekti. Hatta şurada simple split impulse seçeneği de onunla alakalı sanırım. O hızı hıza göre bir şeyler yapıyor. Tam net anlayamadım onu. Mesela üzerine gelince yazıyor ki reduce, yani azaltmak, extra velocity that can build when objects collide. Yani çarpacağı zaman hani o ekstra hızları şey say gibi bir şey. Ama e, bu bundan ziyade şu solver iteration'ı arttırdığımız zaman bak animasyon kaç kere gelirse gelsin. Şimdi gerçekçi bir fizik oldu. Bak hep tam aynı yerden hopluyor. Çünkü şu an ideal. İdeal olarak böyle olması lazım. Herhangi bir kuvvet yok. Herhangi bir sürtünme yok. Bir şey yok. İdeal olarak sadece hani zıplamasını azaltmayı seçtik. İdeal olarak bu şekilde zıplaması lazım bunun. Gerçekten de ideal olarak zıplaması gerektiği gibi zıplıyor şu anda. Peki diyeceksin ki abi substeps per frame ne? Bak onu da şimdi biri alalım. Aradaki farka bakalım neymiş. Bu daha dediğim gibi görselle alakalı bir şey arkadaşlar. Yani ben o şekilde yorumladım. Şimdi bak gördün mü? Şimdi e, bu görsel olarak mesh'e bakıyor. Alttaki şu e, plane'in içine geç, geçti. Gördünüz mü? Şimdi solver iteration dediğimiz bunu matematiksel olarak içine geçip geçmediğine bakıyor. İçine geçtiği için mesela fırlatıyor onu. Eğer onu düşük tutarsam solver iteration'ı, yani matematiksel bir çözümleme yapıyor. İçine geçtiği için fırlatıyor ve e, işte animasyon gerçek hayattan kopuyor. Normalde olamayacak şekilde olmaya başlıyor. Öne gidiyor işte kutu veya başka bir şey. Substeps per frame de arkadaşlar e, ne yapıyor biliyor musunuz? Görsel bir şey anladığım kadarıyla. Mesela bu şeyde de çok önemli bunlar. Örneğin kare hızı çok düşük bir animasyon yapıyorsanız kare hızını birazdan düşürüp göstereceğim size. Bu kutu şeyin içinden geçer. Plane'in içinden geçer. Bunları arttırdığınız zaman işte o kareden önce işte kare üç kare ise bunu siz yüz yaparsanız üç yüz kere bakıyor. üç yüz kere hesaplama yapıyor. Dolayısıyla onun içinden geçmiyor. Şimdi bakın gördüğünüz gibi plane, şurada görmüş olduğunuz çizgi içinden geçmiş durumda. Ben bunu yüz yapayım abi. Animasyonu bir daha başlatayım.
Şimdi geri gelelim. Dediğim gibi bu biraz daha görsel bir şey. Bakın arkadaşlar, plane şu çizginin üzerinde. Görünüyor mu bilmiyorum. Görüyor musun? Bak geçmiyor artık içinden. Çünkü hesaplıyor. Hmm diyor. Ben buraya geldim. Birazdan şurada olacağım. Ama buraya gelemem. Çünkü burada bir plane var. Bunların ikisinin birbirine kesişmemesi lazım diyor. Ben bunu bir sonraki karede eğer kes, buna çarpmış olsaydı nerede olacaktı diyor. İşte bunu üç yüz kere hesaplıyor buraya. üç yüz kere hesaplamayıp da işte on yazarsam şu an kare hızım benim altmış. altı yüz kere hesaplarsa o hıza yetişemiyor. Mesela bir yazdım altmış kere hesaplıyorsa saniyede. Şimdi bu saniyenin altmışta birinde şuradaysa, altmışta birinden daha kısa bir sürede şuradaysa onu hesaplayamadığı için bunun içine geçmiş gibi gösteriyor. Demek istediğimi anlıyorsunuz değil mi? Bu üstteki biraz daha görselle alakalı bir şey. Alttaki de e, görselden ziyade matematiksel hesapla alakalı bir şey. Mesela bunu bir aldığım zaman e, yine bu sefer içine geçmiyor. İçine geçmiyor ama yine bak kutu sağa doğru olmaması gereken bir şekilde kaydı. Ama içine geçmedi. Şunu alttaki matematiksel hesaplamayı yüz, işte görselle alakalı hesaplama olduğunu düşündüğümüz şeyi bir yaptığımız zaman bu sefer e, evet içine geçiyor ama matematiksel hesaplaması doğru. Yani görüntüsel olarak yanlış, hatalı. Çünkü içine geçmiş durumda görüyorsunuz. Ama matematiksel olarak doğru. Şimdi bu nerede esasında önemli? Şimdi ben tabii altmış karede çalışıyorum. altmış kare yüksek ama değil ki manyaksınız, sapıksınız. üç karede çalışacaksınız ya da iki karede, üç kare diyelim. Şimdi üç kare dedikten sonra animasyonu başlatırsak, ama tabii şu an olmayacak. Ee, çünkü cache'e attı. Bir ufak bir ayar değiştirelim. Tekrar o iterasyon kısmına geleyim. Yani bunun ben hani önemli olduğunu düşünüyorum. Çok da e, fark ettim. Kaç kişi izler bilmiyorum ama bence çok önemli bir şey. Ben bulamadım şeyi. Heh. Şu World'de mi? Ha, bu sahnede Rigid Body World. Tamam. Şunu on yapalım. Bunu on yapalım. Standartlaştıralım. Başlattığım zaman şimdi üç saniye. Heh. üç kare bir bir yapalım. üç kare şey yapmadı. Gördüm, içinden geçti. Niye? Çünkü zaten abi kare kare geliyor şimdi. Bak kare kare geliyor. Şu an bir. Yani saniyede üç kere hesaplıyor. Tamam mı? Diğer karede burada. Şimdi bundan sonra karede bu kutu zaten aşağıda olacak ve arada hiç hesaplama yapmıyor. Her kare başına hesaplama yapıyor. Şu an öyle ayarladık. Hop zaten aşağıda indiği için <laughs> bu ikisi birbiriyle kesişmedi. Hesaplama yapmadı. Şimdi ben bu iterasyonu yüz yaparsam abi ne olacak? Bakalım. Yine geçiyor. Çünkü bu, bu sefer yine görsel olarak, yani çok düşük karelerde görsel olarak hiç kesişme yok. Dolayısıyla görsel olarak kesmediği için matematiksel olarak da hesaplamaya başlamıyor. Şunu yüz yapalım. Şimdi ne olacak? Şimdi görsel olarak da bakıyor. Gördün mü? Kare hızı düşük bile olsa artık bak sekti geri. Gördün mü? Bak sekti. Çünkü diyor ki ha diyor abi diyor ben diyor buraya geldim. Bundan sonra şu an diyor bir sonraki saniyede burada olacağım. Bir sonraki karede. Ama bunu bundan önce yüz ile çarptığın zaman ne oluyor? Bunu böyle küçük küçük aslında yüz kere yüz kere yüz kere indiriyormuş gibi. Yani aslında yüz karede oynatıyormuş gibi yapıyor. Dolayısıyla e, ke- şey yapıyor. Peki solve denemek için yapıyorum şu anda. Muhtemelen yine içinden geçecektir. Geçmedi, garip ama e, tamam, şu anda substeps per frame yüz yapınca evet içinden geçmiyor. Görsel olarak çünkü, yani görselden kastım tabii ki o da matematikte. Buradaki kastım hani görsel olarak iki cismin iki mesh arasındaki şeyi baktı, tamam bu bunun içinden geçmeyeceğine karar verdi. Substeps per frame ona karar veriyor. Yani bu bunun içinden geçer geçmez. Ondan sonraki geçmeyeceğinden sonraki ikisi demek ki geçmeyeceğine göre ilişkiye girecek. Şimdi daha net anlıyorum ben de size anlattıkça. İkisi geçmeyeceğine göre ilişkiye girecek. Peki bu ilişkinin detayına ne kadar bakayım da solver iteration. Tamam mı? Yani bunları aynı anda yükseltmeniz daha doğru bir animasyon yap, kare hızından bağımsız olarak daha doğru bir animasyon yapmanıza sebebiyet verecektir. Şu anda kare hızı düşük olduğu için takıla takıla gibi şey yapıyor. Çünkü saniyede üç kare oynattık. Şimdi tabii bunu diyeceksiniz ki abi ben o zaman bunu bin yapayım, on bin yapayım. Abi şimdi bunu tek küp var, tek şey var, rahat rahat hesaplıyor. Bilgisayar için çocuk oyuncağı. Fakat bir sürü küp, bir sürü daire, özellikle şimdi küp çok basit bir cisim. Çünkü sadece altı tane yüzeyi var. Daire dediğinde yüzlerce yüzey olacak üzerinde. Değişikli düşüklü böyle dairesel şeyler çok yüzey olacak. Ve sen bunda bunları çok yükseltirsen üç saniyelik, beş saniyelik animasyon e, saatler <laughs> süren render gerektirir. Yani onun hesaplamasını gerektirir. İşlemciniz kafayı yer. O yüzden hani bunları e, mantıklı olacak şekilde. Burada tabii şey de önemli. Yapmak istediğiniz şey de önemli. Ben şu anda mesela simülasyon şeklinde animasyonlar yapmayı seviyorum. Yani gerçekçi olsun istiyorum. Dolayısıyla bu beni irite etmişti mesela. Fakat bu ayarlardan sonra ne yaptım? Hani tam anlamıyla bir simülasyon yapabiliyorum. Ama bunları altmış kareye ayarlayıp, çünkü kare hızıyla direkt bağlantılı bunlar. altmış kareye ayarlayıp animasyon. Bir de bunları yüz yaparsam, bir de atıyorum on bin tane de küp olursa sahnede benim bilgisayarım der ki abi ben gidiyorum. Ben çekip gidiyorum der. O zaman benim sunucu munucu kiralayıp öyle hesaplatmam gerekir. Çok mantıklı olmaz. Yani orada bir denge tutturacaksınız. Attığınız taş ürküttüğünüz kuşa değer mi diye. Bir denge tutturduktan sonra sonsuza kadar <laughs> aynı şekilde zıplayan, gerçekçi bir şekilde zıplayan animasyon yapabilirsiniz. Ha bunu kimisi şey de diyebilir. Abi ben bunu elimde de yaparım da buradaki olay fizik kurallarını tam olarak bilgisayara simüle ettirmek yani ben ona uğraşıyorum. Ee, dolayısıyla e, bunlara dikkat ederseniz her Blender'da ve diğer programlarda böyle şey ayarı olur. Hani ne kadar detaya ineyim ayarı olur. SolidWorks'te falan da vardır. Ne kadar detaya inerse bilgisayar o kadar yorulur ama o kadar doğruluğu arttırmış oluyorsunuz arkadaşlar. Neyse öyle size bu, bu, bu tarz programlarda böyle ayarlar oluyor. Size bunu anlatmak istedim. Umarım bir kişi bile olsa yardımcı olur. Dinlediğiniz için teşekkürler.